Hocam merhaba. Ben ton ve C T D yapacağım. Bir tane giriş ekliyorum. Şöyle. Bir tane ton ekleyeceğim. Aşağıya da bir tane giriş ve bir tane çıkış. Şuraya ton. Zamanlayıcı. Şuraya M altı nokta sıfır. Anlar. Şuraya zamanlayıcının Q'sunu gireceğim. Şuraya da Q sıfır nokta sıfır. Allah. Çıkış. Şuraya beş saniye yazıyorum. Orası boş kalıyor. Şimdi P L C'ye gönderiyorum. Simülasyonu açtım. Enerji verdiğimde beşten geriye sayacak. Pardon. beşe kadar sayacak. Sonra çıkışa enerji verecek. Bu kadardı. Şimdi diğerini yapıyorum. Bir tane giriş. C T D için bir tane. Bir tane çıkış. Bir tane de aşağı ön yükleme için giriş vereceğim. Ay. Dal eklemedim. Heh. Şuraya C T D sayıcı diyorum. Şuraya anlar. Buraya beş.
Şunu L D ucuna bağlayıp buraya da M altı nokta bir diyeyim. Şunun ismini değiştirelim. Ön yükleme. Şurası da çıkış. Şimdi P L C'ye gönderiyorum. Gözlüğümü açıyorum. Şimdi beş kez enerji verip çektiğimde çıkışa sinyal vermesi gerekiyor. Şöyle kestim, verdim, kestim, verdim. Ön yüklemeyi kapatmadık. Şöyle kestim, verdim. dört, üç, iki, bir, sıfır deyince de çıkışa enerji vermiş olduk. Teşekkür ederim.